تعفن الدماغ, beyin çürümesi. Ne demek? Haydi bakalım. في ديسمبر كانون الأول الماضي اختار قاموس أكسفورد أحد أهم وأقدم المعاجم في اللغة الإنجليزية مصطلح تعفن الدماغ brain rot ليكون مصطلح العام 2024 في تصويت جرى بمشاركة أكثر من 37 ألف شخص. في ديسمبر كانون الأول الماضي geçen Aralık ayında اختار seçti قاموس Oxford أحد أهم وأقدم المعاجم في اللغة الإنجليزية. İngiliz dilindeki sözlüklerin, maacim sözlükler, ehem en önemlilerinden ve akdem ve en eskilerinden biri olan Oxford sözlüğü neyi seçti? Mustalah taaffunu dimağ, brain rot, beyin çürümesi terimini seçti. Liyekune mustalahal am 2024, 2024 yılının terimi olarak seçti. Fi tasvit cera bi müşareket ekser min 37 ألف şahsin. Tasvit bir oylamada, savvete oyladı, tasvit oylamak, savt oy. Cera yapılan, icra edilen, bir müşareket katılımıyla, ekser daha fazla, min 37 ألف şahs 37 binden daha fazla kişinin katılımıyla gerçekleştirilen bir oylamada brain rot, taaffunu dimağ terimini 2024 yılının terimi olarak seçti. Tasvit, oylamak, müşareke, katılım, mustalah, terim. 37 ألف 37 bin. تعفن الدماغ الاستخدام غير الضروري والترفيهي لوسائل التواصل الاجتماعي يسبب تعفن الدماغ. تعفن الدماغ الاستخدام kullanmak, غير ضروري gereksiz yere, والترفيهي eğlence amaçlı, لوسائل التواصل الاجتماعي sosyal medyanın, sosyal iletişim sitelerinin, bunların zaruret haricinde gereksiz yere terfihi eğlence amaçlı kullanımı yusebbibu sebep olur, neden olur. Taaffune dimağ, Beyin çürümesine neden olur. Terfih, eğlendirmek. تعفن الدماغ يؤثر على جميع الفئات العمرية. تعفن الدماغ, beyin çürümesi, yuessir, tesir eder, etki eder, ala. Ne etki eder? Cemi'il fi'atil umriye. Her yaştaki gruba etki eder. Gazeteden aldığımız bunu chatbot beğenmedi. Onun yerine şöyle dedi. Böyle dense daha iyi olur dedi. Telefu dimâh. Taaffun yerine telef kelimesini daha uygun gördü. Fanar chatbotu. Beyin çürümesi telef olarak ve bütün yaş gruplarını, tüm yaştan insanları etkiler kısmında da şöyle uygun gördü. Cemi'il eşhas bi gaddin nazar an a'marihim. Yüessir tesir eder. Ala harfi ceriyle kullanılıyor. Cemi'il eşhas tüm kişilere bi gaddin nazar bakmaksızın, yani nazarı itibarı almaksızın, an a'marihim yaşlarını, yani onların yaşlarını nazara itibara almaksızın her yaştan, her gruptan insana etki eder. Yani işte büyüklere etki etmez ya sadece çocuklara etki eder diye bir şey yok. Her gruptan, her yaştan insana etki ediyor. Bu telefud dimağ, taaffunu dimağ herkesi etkiliyor.
تعفن الدماغ يرتبط بالاستخدام المفرط والمستمر لوسائل التواصل الاجتماعي والمحتوى اللامتناهية في تلك المنصات.
تعفن الدماغ beyin çürümesi, yartabit bağlıdır, ilişkilidir. باستخدام المفرط والمستمر لوسائل التواصل الاجتماعي. Sosyal medyanın aşırı, sürekli kullanımıyla والمحتوى لا متناهي في تلك المنصات ve o platformlardaki sınırsız içerik ile bağlantılıdır, ilişkilidir. La mutenahi bu gazetedeki terim sonu gelmeyen, sınırı olmayan manasındaki bu terim yerine chatbotlar gayr mahdud bu kelimeyi daha uygun buldular. Sonsuz. İrtabata yartabit bağlıdır, ilişkilidir. İstihdam, kullanım, mufrit aşırı, mustemir devamlı, muhteva, muhteva içerik, la mutenahiye sınırsız, gayr mahdud sonsuz, minassat ya da manassat ikisi de doğru. Platformlar, minassa ya da manassa platform.
مما يؤدي إلى تخدير الدماغ وتدهور الوظائف الفكرية للإنسان وامتلاء الدماغ بما يشبه النفايات. Mimma'dan kasıt daha önceden söylemiş olduğumuz sosyal medya ve bu platformlardaki içerikler, sonu gelmeyen sonsuz içerikler. Mimme dedik, ma oraya gidiyor. Yueddi ila, yol açar. Bunlar yol açar. Tehdiri dimağ, beynin uyuşmasına yol açar. Ve tedahhurul vazaifil fikriye lil insan, ve insanın zihinsel işlevlerinin bozulmasına, aşağı doğru inmesine, inhitata yol açar. Tedehvere yetedehveru, yukarıdan aşağı düşmek, yuvarlanmak, aşağı iniş kaydediyor yani. Gittikçe daha kötü duruma düşmek. Vemtilâ'id dimâh, ve beynin dolmasına yol açar. Bima yuşbihun nufayat, atık, çöplük benzeri şeylerle beynin dolmasına yol açar. Tekrar edersek, sosyal medya platformu ve onun sonu gelmeyen içerikleri neye yol açar? Şimdi onu anlatıyor. Yueddi ile yol açar dediğimiz gibi. Edda yueddi, eda etmek. Ancak ila ile yol açar. Tehdir, haddere yuhaddiru, uyuşturdu demek. Anestezi yapmak da buradan geliyor. Dimağ, beyin. Beynin uyuşmasına yol açar. Tedehvere yetedehveru, dehvere kök dehvere, dört harfli rubai bir fiil. Tedehvere dediğimiz gibi gittikçe kötüleşmek demek. Vazaif görevleri, işlevleri, vazifeleri, fikriye zihinsel, düşünsel. İnsan, insanın. Demek ki bu gibi içerikler, sosyal medyadaki gereksiz, sonu gelmeyen, bitmeyen videolar, komik, kısa, ancak bunlar neye yol açıyormuş? Beyni uyuşturuyor ve düşünce merkezini, zihinsel işlevleri gittikçe aşağı çekiyor ve bozuyor. Ve imtilâ dimâh, ve beyni dolduruyor. Ne ile? Çöpe benzer şeylerle dolduruyor. Nufayat, atıklar, çöpler. Vazife, vazaif, görevler, işlevler. Eşbehe yuşbihu, benzer. İmtele'e yemteli'u, dolmak. Mele'e doldurdu. İmtele'e doldu. ChatGPT tehdir dimağ bu ifadeyi beğenmedi. Onun yerine taklil kudreti dimağ ala terkiz vel isti'ab, İstiab, kavramak, kapsamak, terkiz, odaklanmak. Beyni uyuşturmak yerine beynin kavrama ve odaklanma yeteneğinde azalmaya yol açar. Bu ifadeyi daha düzgün buldu. Beynin çöple dolması terimini de chatbot, ChatGPT chatbotu bu nüfayat, bunu çok sert buldu. Bunun yerine imtila'u dimağ, beynin dolması, bunu da hoş görmedi. Ne dedi? Terakumul ma'lumat gayr müfide. Faydasız bilgilerin birikmesine yol açar. Beyinde yani. Terakum, terakama yeterakamu birikmek demek. Malumat, bilgiler, gayr müfide, faydasız. Beyin çürümesinin ne demek olduğunu böylece görmüş olduk. Google'a Udemy Carnworks Arapça Dil Eğitimi yazarsanız bizim setlerimizin olduğu Udemy'deki kısma ulaşırsınız. Carnworks. Bizim burada 7 tane kursumuz var. Sıfırdan A1, A2, sonra B1, B2, YDS, hikaye seti, basın Arapçası, Arapça kelime öğrenelim, kelime bilgisi ve hadislerle Arapça. Sizleri de bekleriz kursumuza. İyi çalışmalar diliyoruz.